Jack Grealish için transferde ters köşe dedirten bir süreç yaşanıyor. Geçtiğimiz haftalarda menajerler aracılığıyla Süper Lig devlerine önerilen Jack Grealish, an itibarıyla ise kariyerine Premier Lig'de devam edecek gibi görünüyor. Jack Grealish'in Süper Lig'e transfer olma ihtimali gün geçtikçe azalırken, flash bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündemine de gelen Jack Grealish, şu anda ise rotayı Everton'a kırmaya karar verdi. Fenerbahçe ve Galatasaray derken Jack Grealish için yine Premier Lig. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın menajerler aracılığıyla önerilen Jack Grealish'i olumsuz değerlendirmesi, İngiliz yıldız için farklı gelişmelere sebep oldu. Esasen ise Jack Grealish, an itibarıyla Everton ile prensipte anlaştı ve kulüpler arasındaki görüşmelerin sonuçlanmasını beklemeye başladı. Transferde Süper Lig'e önerilen Jack Grealish gözden düşmüştü. Manchester City'nin kötü geçen sezonunda beklentilerin çok uzağında kalan Jack Grealish, Pep Guardiola'dan veto yemiş ve gönderilecekler listesine eklenmişti. Halihazırda City'ye bonservis teklifinin gelmediği süreçte, İngiliz devi Jack Grealish'in kiralık olarak ayrılmasına da olumlu yaklaştı ve 29 yaşındaki yıldızın Everton temaslarına izin verdi. Jack Grealish 117,5 milyon euroya transfer olmuştu. Mavi Beyazlıların önemli bir potansiyel olarak gördüğü Jack Grealish, 2021 yazında Aston Villa'dan Manchester City'ye tam 117,5 milyon euroya transfer edilmişti. Bugün gelinen noktadaysa Manchester City, Jack Grealish'in kulüpten ayrılmasını istiyor ve geniş kadroda daralmaya gitmeyi hedefliyor. Sıkça sorulan sorular, Jack Grealish için son sezon nasıl geçti? Yetenekli hücumcu, City ile bu sezon 32 maça çıktı ve 3 gol ile 5 asistlik katkı sağladı.